Remta makina dörtlü alttan motorlu döner ocağımızın tanıtımı ile ilgili bilgiler aktaracağız. Cihazımız LPG'li. LPG'li ürünü kesinlikle doğal gazla kullanmamamız gerekiyor. LPG'li olduğunu da ürünün sağ panel üzerindeki teknik etiketinden anlarız. Burada zaten belirtiyoruz. Şimdi ürünü koliden çıkardıktan, tezgahın üzerine kurulumunu yaptıktan sonra kolinin içerisinden çıkan dikkat uyarıklı içeriği mutlaka okumanız gerekmektedir. Bununla ilgili zaten şimdi biz yine bilgi aktaracağız. Bu cihazda kullanmanız gereken dedantör 50 milibar dedantördür. 29-30 kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Ayarlı dedantör kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Kullandığınız durumda neler olur? Radyanların patlaması, yangın çıkması ve muslukların gaz kaçırmasına neden olur. Barı yüksek verir çünkü. Bu tam ölçüde verdiği için düzenli ve verimli kullanımına yardımcı olur. Ventil ucunu biraz ısıttıktan sonra çakmağa bastığımızda gaz açıkken direkt yanar. Üst yandı. Çekiyoruz. Yanana kadar musluğa bir 5 saniye basılı bekliyoruz. İkinci gazı açıyoruz. Alttaki radyanı direkt üstten altı alıyor. Sıralamalı bir şekilde aşağıya doğru iniyor. Her birini tek tek çakmakla yakmanıza gerek yok. Şimdi cihazı kullanırken kesinlikle ve kesinlikle radyanlara yağ atmıyoruz. Yağ attığımız zaman radyanlarda çatlama meydana gelir. Radyanların gözenekleri tıkanır ve arkasındaki enjektör ve meme girişlerine yağ birikintisi olur ve verimsiz yanma, eti pişirmeme gibi durumlarla karşılaşırsınız. Bu cihaz alttan motorlu. Alttan motorlu olduğu için kesinlikle suyla temizlik yapmayın. Yapmamalısınız. Islak ve nemli bezle temizlik yapmalısınız. Buraya havuzun içerisine köpüklü su doldurup fırçaladığınızda temizler ama gövdeden tam merkezden motorun üzerine su aktığı için motoru bozar. Bu da garanti kapsamı dışarına çıkacaktır. Bilginiz olsun.